Bugün günlerden on altı Şubat iki bin yirmi bir Salı. Yaklaşık olarak bir metrenin civarında kar bulunmaktadır. Dün akşam açtığım yol tamamen kapanmış. Bugün traktör biraz yol açmaya çalıştı ama o da ancak buraya kadar açabildi. Benim araba tamamen kapanmış durumda. Hiçbir yeri görünmüyor. Bayağı bir iş çıktı. Evin etrafı bu şekilde. Evet. Yolda ancak buraya kadar açılmış. Buradan ilerisine devam edilemiyor. Nurettin abi biraz ilerlemeye çalışsa da sanıyorum beş dakika sonra pes edecek ve geri dönecek. Nurettin abi nereye gidiyorsun? <laughs> Gidemezsin ya, mümkün değil. Kalırsın oralarda karın altında. <laughs> Haşim abi buradan şu aşağıya on beş dakikada gitti. Buradan şu aşağıya on beş dakikada gitti Haşim abi.
Sorma ya, dün sabahleyin şeyimi zor şey açtım, çiğ açtım şeye. Yılmaz'ın orada benim hayvanların üstüne eşek falan da.
He. Ee, bugün gidebildin mi? <clears throat> Gidilmiyor.
Bir metre, bir buçuk metre oldu be. Ha. Baksana batıyor vardı.
Evet.
Senin araba nerede?
Ay şurada görünmüyor ama. Temizleyeceğim onu da. Ben de süpürgeyle geldim arabayı temizleyeceğim diye ama küreğiyle temizlenecek herhalde.
Şu arabayı, şu arabayı nasıl temizleyeceksin ki? Benimki de aynı. Karı gömülmüş yolda.
Ya benim tavan cam ya, ben ondan korkuyorum ya. Göçer möçer.
He.
Yani.
Zor ya, Allah yardım etsin.
Evet. Çavuş. Alo.
Benim de şarjı da şey.
He, ben arabada şarj ettim biraz.
Ha, şey çalıştığında değil mi?
He.
He.
Bakacağım bugün nasıl yapacağız bilmiyorum. Her yer kapanmış ya. <clears throat> Allah'tan traktör gelmiş de buraya doğru.
E, he he, toprağa kadar gelmiş sağ olsun, açıvermiş oraya kadar da.
İyi, iyi iz olmuş. Turgut. He he.
Hmm.
Buradan öteye gidemedi ama kaldı burada.
Yok gidememiş ya, yukarı, yukarı da açıverecektim diye açılmadı. Çıkamadım diye.
Aha, neyse. Sağlık olsun. Yine yağmaya başladı ya. Allah Allah. Açıyordu çeşme. Görünmüyor. Arabalar mezar taşı gibi olmuş.
Bu peşindekiler ne işe yarıyor? Açıvermiyor mu? Yok be, yok benim şerefsiz. Sabahleyin benden bir şey yapıyor ya. Atlaya bakıyor çıkıyor.